Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renk ipten oluşan harika bir örgü modeli paylaşacağım. Modelimi örmek için gri ve sarı olarak renklerimi kombinledim. Sizler dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Modelimi örmek için 3,5 numara şiş kullanıyorum. Örnek anlatımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirimleri açık hale getirirseniz yeni yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Küçük bir parça üzerinde model anlatımı yapacağım için ilmeklerimi oluşturdum. Bir ters bir düz olarak ilmeklerimi birkaç sıra ördüm. Lastik uygulaması yaptım. Modelimizin ilmek sayısı 6 ve 6'nın katları artı 1 artı 2 ilmekten oluşuyor. Sizler hangi alanda uygulama yapacaksanız vermiş olduğum sayı doğrultusunda ilmeklerinizi oluşturabilirsiniz. Modelimiz iki sıradan oluşuyor ve örgümüzün arka yüzünde modelimizin ilk sırasını kuruyoruz. Modelimi çevirdim. İki renkli çalışacağım için sarı ipimi gri ipime bağlayarak sabitledim. Renk geçişimi yapmak için kenar ilmeğim olan ilk ilmeğimi ters olarak örüyorum ve renk geçişimi yapıyorum. Devamında model ilmeklerimizdeyiz ve bir sonraki ilmeğimi ters olarak ördüm. Yan yana 5 ilmeğimi ipimi iki kez şişime sardıktan sonra ters olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir sonraki ilmeğimi ters olarak ördüm ve devam ediyorum. Yine 5 tane ilmeğimi ipimi sararak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi iki kez sararak. Yanındaki ilmeğimi de ters olarak ördüm. Yine 5 ilmeğimi ipimi iki kez sararak ve ters olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmeğimi yine ipimi sararak ördüm. Başlangıçtaki gibi yanındaki ilmeğimi ters, son ilmeğim olan kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım ve modelimi çevirdim. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yanındaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Sarmış olduğum 5 ilmeğimi açıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ilmeğimi açtım. İçerisinden 5 ilmeğimin bu şekilde geçiş yaptım. Ve 5 ilmeğimin karşılığında ilmeklerin arasından 5 tane ilmek çıkararak ve arttırarak ilmek sayımı tamamlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmeğin karşılığında burada 5 tane ilmeğimi arttırdım. Yanındaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Yine sarmış olduğum 5 ilmeğimi açıyorum. İlmeklerimi açtım ve içerisinden geçiş yaptım. Birinci ilmeğimi ilmeklerin içerisinden çıkarttım. İkinci ilmeğimi doladım. Üçüncü ilmeğimi çıkarttım. Dördüncü ilmeğimi doladım ve beşinci ilmeğimi çıkarttım. 5 ilmeğin karşılığında 5 tane ilmeğimi oluşturdum. Yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. Tekrar sarmış olduğum 5 ilmeğimi önce açıyorum. Sonrasında ilmeklerin arasından geçiş yapıyorum ve 5 ilmeğimin karşılığında 5 tane ilmeğimi oluşturuyorum. 5 ilmeğimin karşılığında tekrar 5 tane ilmek oluşturdum. Bir sonraki ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğim olan son ilmeğimi de düz olarak örüp sıramı tamamladım. Ve ilk modelimizde sarı ipimizle bu şekilde tamamlamış olduk. Gri ipimizi örgümüzün arka yüzünde geçiş yaparak ikinci modeli kuracağız. İkinci modeli birinci modelin arasında kalacak şekilde oluşturuyoruz. İlmeklerimizin yerleri kayacak. Gri ipimi aldım. Örgümüzün arka yüzündeyiz ve öncelikle kenar ilmeğimi ters olarak ördüm ve renk geçişimi yaptım. Model uygulaması yapmış olduğumuz ilmeklerimizdeyiz ve ikinci modelimizi kuruyoruz. 1, 2, 3, 4 ilmeğimi ters olarak ördüm. Yan yana 5 ilmeğimi ipimi iki kez sardıktan sonra ters olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmeğimi ters olarak ipimi sararak ördüm. Yanındaki ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar 5 ilmeğimizi ipimizi iki kez sardıktan sonra ters olarak örüyoruz. 5 ilmeğimi ipimi sararak ördükten sonra başlangıçtaki gibi 1, 2, 3, 4 ilmeğimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğim olan son ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Modelimi çevirdim. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. Sarmış olduğum ilmeklerimi açıyorum, 5 ilmeğimi. 5 ilmeğimi açtıktan sonra arasından geçiş yaptım. 5 tane ilmek oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ilmeğimi oluşturdum. Yanındaki ilmeğimi, aradaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Yine sarmış olduğum ilmeklerimi açıyorum. Açtığım ilmeklerin arasından tekrar geçiş yaptım. 5 tane ilmeğimi oluşturuyorum. 5 tane ilmeğimi tamamladım ve 4 ilmeğimi düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüp sıramı tamamladım. İkinci modelimizde gri ipimizle aralarda kalacak şekilde kurduk ve tamamladık. Şimdi üçüncü model uygulamasını yine beraber yapalım istiyorum. Modelimizi çeviriyoruz ve örgümüzün arka yüzündeyiz. Öncelikle sarı ipime geçiş yapmak için kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Birinci modelde yapmış olduğumuz işlemin aynısını yapıyoruz. Yanındaki ilmeğimi ters olarak ördüm ve yan yana devamında 5 ilmeğimi sararak ve ters olarak örüyorum. 3, 4 Ve 5. ilmeği de sardım, ters olarak ördüm. Yanındaki ilmeğimi ters olarak ördüm ve yine devam ediyorum. Yan yana 5 ilmeğimizi ipimizi iki kez sardıktan sonra ters olarak örüyoruz. Dördüncü ilmeği ördüm ve 5. ilmeğimi de ipimi sardıktan sonra ördüm. Yanındaki ilmeği ters olarak ördüm ve tekrar 5 ilmeğimi ipimi sararak örüyorum. 5 ilmeğimi ipimi sararak ördüm. Başlangıçtaki gibi sıra sonunda da ilmeğimi ters olarak ördükten sonra kenar ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Modelimi çevirdim. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yanındaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Devamında sarmış olduğum 5 ilmeğimi önce açıyorum. İlmeklerimi açtıktan sonra arasından geçiş yaptım ve ilmeklerin içerisinden olacak şekilde 5 ilmeğimin karşılığında 5 tane ilmeğimi arttırdım. Yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. Yine sarmış olduğum 5 ilmeğimi açıyorum. İlmeklerimi açtıktan sonra 5 tane ilmeğimi oluşturuyorum. 5 tane ilmeğimi tamamladım. Yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. Yine 5 ilmeğimi açtım. İçerisinden ilmeklerimin geçiş yaptım ve 5 ilmeğimi oluşturuyorum. Yanındaki ilmeği düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüp sıramı tamamladım. Bakın, birinci model uygulamasında yapmış olduğumuz işlemin aynısını üçüncü model uygulamasında yaptık. Örgümüzün arka yüzünde gri ipimize geçiş yaptıktan sonra ikinci model uygulamasının aynısını dördüncü model uygulamasında tekrar edeceğiz. Ve modelimiz hep bu şekilde dönüşümlü olarak ilerleyecek. Üçüncü model uygulaması birinci model uygulamasının aynısı olacak. Dördüncü model uygulaması ikinci model uygulamasının aynısı olacak. Daha büyük bir parçada modelimizin nasıl durduğuna da bakalım.
Modelimizin büyük parça üzerinde görüntüsü bu şekilde. Hem çok güzel hem de örmesi zevkli, çabuk ilerleyen bir örgü modeli yaptık beraber. Şöyle yakından ve farklı açılardan modelimize bakalım istiyorum. İki sırada kendisini tamamlayan ve çok kolay, bir o kadar da güzel bir model çalıştık. Örgümüzün ön yüzü burası. Örgümüzün arka yüzü burası. Sizler de dilediğiniz renklerle dilediğiniz alanda örüp uygulayabilirsiniz. Ben severek ördüm. Umarım sizler de benimle beraber severek örersiniz. Sizler için faydalı bir çalışma olmasını diliyorum. Bana zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni güzelliklerde buluşmak üzere. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.